Zamanında meme pipi koku yarrak al sana yavrum taşak taşak o bir 35 buçuk ayak gel bana yavrum yalın ayak meme pipi koku yarrak al sana yavrum taşak taşak.
Paran varsa yancıkta da oynar sikin amcıkla da. Taze 31'den sonra işim olmaz kancıkla da işim.
Arkadaşlar, video geçmeden önce sizlere M-Shop'tan bahsetmek istiyorum. M-Shop gerçekten şu anda Türkiye'nin en büyük reseller'ı arkadaşlar. Gerçekten harika ürünlere sahip bir reseller. Buradan ürünleri görebilirsiniz. Harika ürünlere sahip arkadaşlar. Lua menüler olsun, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi uygun fiyatlı da satılıyor. Açıklamadan M-Shop'un linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere teşekkür etmek istiyorum. Telif yiyen video bile gerçekten iyi izlendi. Sizlere gerçekten bu durumda çok teşekkür ederim. Neyse, kime ne soktuk, kimin ne kuyruk acısı var bilmiyorum ama inşallah büyüyeceğiz babalar. İnşallah birlikte büyüyeceğiz.
En mantıklı para kazanma yöntemi.
Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var.
En mantıklı para kazanma yöntemi.
Nedir?
Ben sana söyleyeyim mi kardeşim?
Söyle.
Bak, sarı sayfalara bazen şey atıyorlar. ERP karşılığı para. Onlara git, onlar iyi para veriyor.
RP ne?
ERP'yi bilmiyor musun?
Yok, bu dünyada, yani bu şehre daha yeni geldim.
Bu dünyaya daha yeni geldin.
Hayır hayır, bu şehre.
Ha, bu şehire daha yeni geldin.
Aynen.
Ha, o zaman ben sana anlatayım ERP'nin ne olduğunu. ERP babanla annen yapıyor yani.
Ne?
Babanla annen yapıyor ya bazen. Deniyor ERP.
Tamam, ERP. Ha.
Ha, şey, yani şey babanla annen yatak kırıyor ya, o şey diyorum işte. Ha.
Ha, ben babam mı olacağım, anne mi?
Anlat. Seni karı mı yapayım?
Ben nasıl karı olurum?
Kardeşim ben karı sevmiyorum, erkek seviyorum. İstiyorsan ben sana bir posta kayayım. Sen şey yaparsın.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya.
Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat.
İlkbaharım kışa dön.
O zalimin yüzünden dostum senin bir suçun yok. Anlıyorum göz.
Hareket et. Ah. Ah. Ah.
Baharım kışa dön.
Ah.
Eğil. Eğil, boyum yetişmiyor. Eğil. Boy yetişmiyor. Boş. <laughs> Keriz. Kardeşim. Kalk.
Kalk dedim mi kalkacaksın.
Kardeşim teşekkür ediyorum. Oh.
Ne demek?
Oh.
Neyse.
Ha.
Ananı sikim.
Şimdi kardeşim. Ben sana maymun olarak, ben seni maymun olarak siktim ya. Kardeşim.
Kral ben seninle spam şeyde havaalanında karşıla.
Amına kodumun oğlu. Sus diyorum anlamıyorsun. Zaten kafam kazan gibi.
Neyse sen siktir et. Ben sana hani maymun olarak konuştum ya. Sen kaç bin liraya anlaşmıştık biz?
Milyon.
1 milyon. Ben sana maymun olarak gelirsem tekrar yanına veririm 1 milyonu, tamam mı kardeşim?
İlkbaharım kışa döndü o zalimin yüzünden.
Görüyor musun reis?
Görüyorum görüyorum. Nereye gidiyoruz?
Vallahi reis biz gidemiyoruz gibi ama aman koyayım neyse. Kardeşim. Hayvanlar değil, insanlar kafeste kalmalı, anladın mı?
Dur, şey yapma, şey yapma, dur.
Bu o şey mi?
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Ben aklıma gelmişken bana Renabox gelmedi amına koyayım.
Bana ne amına koyayım?
Teknoloji bağımlısı maymun.
Ha kanka ara sıra porno izliyorum amına telefonda.
Ya oğlum baksana kafesi adamı soktu. <laughs>
Kardeşim. Aslında insanlar kafeste olmalı, maymunlar değil. Alo.
Efendim.
Kim arıyorsun amına koy?
Kardeşim bir yardım lazımmış.
Aynen ya abi ya, yeni başladım.
Yeni mi başladın?
Aynen.
Ben sana yardım edeyim. Neredesin?
Galeria'nın Gun Shop'tayım.
Galeria'nın Gun Shop'tasın kardeşim. Tamam. Tamam hemen geliyorum kardeşim.
Tamam abi.
Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.
Dikkat edemiyorum ki abi, hiçbir şeyim yok.
Tamam ben sana dikkat ettireceğim. Bu spam atanın anasını bacısını Ne yapıyorsun kral? La cici bebe. Ananı sikerim seni.
Sikerim ha.
Aşağı inersem o ananı pandiklerim.
Amına koydum oğlum. Gel lan, gel lan işte, gel lan.
O ananı pandiklerim.
İn aşağı lan, in aşağı, amına koydum oğlum.
Kardeşim bak beni sinir etme. Bak beni tahrik etme.
La amına koydum maymunu, gel.
Burnunu ikiye böleyim senin. Orospunun evladı he.
Aynı ırktanız zaten, gel.
Burnunu ikiye böleyim, beşe böleyim.
Bak
Amına kodumun çocuğu he. Manavdaki patlıcanı ananın amına sokayım he.
sen benim çene kasları görüyor musun baba? Benim çene kasları görüyor musun bak?
Senin çene sakso çekmekten olmuş herhalde o çene kasları kanka.
Bak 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 bak.
<laughs> Aa, kanka çok komik, sakso çekmekten çenelerin genişlemiş.
Çok mu komik amına koydum.
Amına kodumun çocuğu, annene benzemişsin.
Ye.
Orospunun evladı.
Ananı sikerim orospu çocuğu. İn lan aşağı amına koydum, in lan aşağı.
<laughs> Memur bey, memur bey beni tahrik ediyor. Yardım edin.
Çok mu komik amına koydum.
Memur bey. Bunlar da memur değil ki, amına kodumun çocukları.
Kim? Kim?
Kardeş bu tahrik ediyor beni, amına kodumun çocuğu.
Sen niye tahrik ediyorsun?
Elinde süpürge var, anasından öğreniyor birkaç iş. Döv şunu döv, helal lan.
Anamı öğrendim orospunun çocuğu.
Aslanım benim. Vur vur vur. Vur aslanım vur. Vur. Aslanım ölecek ölecek orospuyu ya.
Aslanla aslanla anana da sikeyim.
Yani siz böyle yaramazlık niye yapıyorsunuz ki?
Kanka yaramazlık yapmıyoruz ya biz. Ya amına kodumun çocuğu. Anasını bacısını siktiğimin oğlu. Sen kimsin kim kim? Anası götüne.